Efendim Ramazan Akşamları programımıza devam ediyoruz. Kaldığımız yerden çok değerli konuğumuz da hattımızın diğer ucunda bizleri bekliyor efendim. Sanatçı, eğitimci, aynı zamanda İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde Doktor Mustafa Demirci hocamız şu anda hattımızın diğer ucunda. Kıymetli hocam selamünaleyküm, hayırlı akşamlar, hoş geldiniz yayınımıza.
Aleykümselam, hayırlı akşamlar Çağatay Beyciğim. Hoş bulduk, hayırlı yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Hocam Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun inşallah. Nasılsınız? Haliniz, keyfiniz nicedir?
Elhamdülillah. Bugün yaşadığımız bir acı kaybımızla tabii üzgünüz. Çok kıymetli Ömer Döngeloğlu hocamız rahmeti rahmana kavuştu.
Evet.
Bu koronavirüs nedeniyle. Bu yüzden biraz gerçekten kederliyiz. Rabbimiz rahmet etsin, nur içinde yatsın.
Amin.
İnşallah hayırlı bir, güzel bir gidişle gitmiş oldu Ramazan-ı Şerif'te. Ailesine, sevenlerine, hepsine sabırlar niyaz ediyorum.
Eyvallah hocam. Allah razı olsun. Dualarınıza yürekten amin diyoruz tabii ki. Sizin farklı bir hukukunuz da vardı kıymetli rahmetli hocamızla. Tabii o minvalde size de başsağlığı diliyoruz hocam. Başınız sağ olsun inşallah.
Allah razı olsun. Tüm dostlarımız razı olsun. Sağ olun.
Eyvallah. Hocam şimdi tabii hem buruk bir Ramazan içerisindeyiz. Koronavirüsün maalesef ki gölgesi içerisinde bu Ramazan-ı Şerif'i camilerimizden yoksun, cemaatle yapılan ibadetlerimizden, hani cümlesiyle beraber yapılan ibadetlerden yoksun bir şekilde geçirmekteyiz. Bu noktada buruk bir Ramazan geçiriyoruz. Neler söylersiniz bu konuda?
Evet, tabii yaşadığımız hadiseler daha önce yaşadıklarımıza benzemiyor.
Hı hı.
Yani şimdiye kadar öylesine camiden, cemaatten ve Ramazan-ı Şerif'in kendi doğal atmosferinden uzak kaldığımız bir zaman olmadı şimdiye kadar. Bu hepimizin içerisinde bir burukluk, bir teessür bırakıyor şüphesiz. Ancak yaşadığımız şartlar bunu gerektirdiği için de yapacak bir şey yok. Dolayısıyla mevcut şartlarda Rabbimize olan kulluğumuzu, görevlerimizi, Ramazan-ı Şerif'in bize getirdiği güzellikleri yaşamak ve ona göre hareket etmek bizim vazifemiz.
Bu vazifeyi yerine getirirken elbette ki ev ortamında olmanın getirdiği hem avantajlar hem de dezavantajlar söz konusu.
Evet.
Dezavantajlarını konuşmaya gerek yok zira biz mecburuz evde kalmaya.
Evet.
O zaman avantajlarını ve bize sağladığı güzellikleri tespit edip ona göre güzel bir Ramazan geçirmeye çalışmak durumundayız.
Kesinlikle. Buyurunuz hocam, o avantaj noktasında neler söylersiniz?
Evet, bir kere sorumluluk, kulluk sorumluluğu her halükarda, her şartta devam ediyor. Denizin içinde de olsanız, efendim karada da olsanız, havada da olsanız, nerede olursanız olun, kulluk sakıt olmuyor. Kaldı ki evlerimiz bizim Rabbimiz tarafından bize sevdirilen yuvamız, mekanımızdır. Yani yuva kavramı normal ev kavramından daha öte anlam taşır. Zira yuvada bir aile mefhumu var ve çoluğumuz çocuğumuz var, mesul olduğumuz evlatlarımız var. Bunların aynı ortamda Ramazan-ı Şerif'i idrak etmeleri için çaba sarf etmek durumundayız.
Evet.
Özellikle namaz kılmak için evlerimiz zaten hazır mekanlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evlerimizi mescit kılmamız gerektiği konusunda bize telkinde bulunuyor.
Doğru. Hı hı, hı hı.
İşte bu bir fırsat. Ramazan-ı Şerif'te teravihi evde cemaatle eda edebiliriz. Vakit namazlarını olabildiğince cemaatle eda edebiliriz. Ki namaz birçok ibadet içerisinde Rabbimize bizi en çok yaklaştıran ibadetlerdendir. Bunun üzerine bir de orucu ilave ettiğiniz zaman Rabbimizin sevabını ben vereceğim dediği ve ayrı tuttuğu Ramazan orucunu ilave ettiğimizde nurun ala nur olmakta.
Eyvallah.
Yani biz hem bütün ibadetlerimizi bu güzel sıcak yuva ortamında yapabilme, üstüne bir de Ramazan-ı Şerif'in güzelliklerini ilave etme imkanına sahip.
Bir başka güzellik de dış dünyaya çok ilgiliyiz. Alıcılarımız dışarıdaki bizi çeldiren, farkındalık oluşturan dünyevi şeylerden evimize kapanmamız, içeride olmamız biraz bizi belki kendi içimize dönmemize yardımcı olacaktır. Bu da tefekkür demek, bu muhasebe demek, bu insanın kendi iç yolculuğunda derinleşmesi anlamına gelmektedir. O yüzden bizim evli...
Hocam sesimi duyabiliyor musunuz?
Evet, şu an bir hat kopukluğu oldu sanırım.
Evet, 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 çok şükür, çok şükür kavuştuk. Bu esnada hocam mesajlarımız geliyor. Bir yandan kıymetli dinleyicilerimizin size bol bol selamları var. İletmiş olayım.
Aleykümselam rahmetullah.
Tabii Mustafa Demirci hocamızı konuk aldığımızı duyan bütün dinleyicilerimiz birbirinden güzel eserleriniz var hocam. Her bir eseri hocamız seslendirir mi diye bizlerden talepte bulunuyorlar. Ben de dedim hocamıza iletiriz tabii ki, müsaitlerse belki bir canlı eser okumak isteyebilir. Değilse de farklı bir şekilde kıymetli hocamızın duasını talep ederiz dedim. O esnada da size tekrar bağlandık. Siz nasıl uygun görürseniz.
Eyvallah. Tabii inşallah ben söylemeye çalışırım ama öncesinde cümlemi tamamlayamadım.
Lütfen, lütfen, lütfen buyurunuz.
Bizim buruk geçen ev iklimimizi az önce ifade ettiğim şekilde vesilelerle manevi güzelliklere ve manevi bir coşkunluğa dönüştürme imkanımız var.
Hı hı.
Sonuçta Ramazan-ı Şerif affın, mağfiretin, cehennemden azad olmanın ve bu vesileyle Rabbimizin rızasına ulaşmanın önemli bir zaman dilimi, mübarek bir zaman ayarı. Dolayısıyla bizim rızayı ilahiye kavuşmamız için bu iklimde yapabileceğimiz çok şey var. Çok sorumluluklarımız var. Aile ortamını daha sıcak hale getirmek, ilişkilerimizi daha güçlendirmek, Ramazan-ı Şerif'in feyzi bereketiyle çocuklarımızın gönüllerine girebilmek, onlara gelecekte idrak edecekleri Ramazan-ı Şerif'le ilgili bugünden bir takım nüveleri yerleştirebilmek. Bunu yapabilirsek Ramazan-ı Şerif'in buruk ikliminden çıkıp daha güzel bir iklime kavuşmuş oluruz.
Evet.
Tabii Kadir Gecesi'ni de özleyerek o geceye şimdiden hazırlanmak da gerekmekte.
İnşallah. O kadar güzel ifade ettiniz ki hocam. Diğer bir suale geçsem mi geçmesem mi yoksa şimdi sizden güzel bir eser dinlesek mi dinlemesek mi onun ikilemindeyim açıkçası. Hazır sizi bulmuşken de tabii fikirlerinizden istifade etmek de istiyoruz. Hocam arzu ederseniz bir eser arası verelim.
Evet.
Sizin birbirinden keyifle dinlediğimiz, dinlerken bile feyiz aldığımız o güzel eserlerinizden bir tane dinleyelim, dinleyicilerimize de dinletmiş olalım, onlarla da buluşturalım. Hemen sonrasında tekrar keyifli sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim.
Tamam. Eyvallah. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Efendim bir güzel Mustafa Demirci yorumu dinleyeceğiz. Hemen sonrasında tekrar huzurlarınızda olacağız.
Gidecek misin?
Hocam sesinize, yorumunuza, gönlünüze sağlık. Böylesi güzel eserlerinizle bu güzel günlerimiz daha da bereketli, daha da keyifli hale geliyor. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Çağatay kardeşim.
Eyvallah. Hocam şimdi şunu sormak isterim size. Bu yıl Diyanet İşleri Başkanlığımızın Ramazan teması sorumluluk bilinci. Sizin mesleğinizle alakalı olarak aslında ihtisasınıza binaen bunu sormak istiyorum. Yani sizin pencerenizden baktığımız zaman musiki içerisinde olsun, eğitim içerisinde olsun bu sorumluluk bilinci temasını nasıl değerlendirir ve nasıl yorumlarsınız?
Eyvallah. Tabii ki Rabbimiz öncelikle bizim başıboş yaratılmadığımızı ifade ediyor Kur'an-ı Kerim'de. Aslında bu ayet-i kerime bile bizim tek başına hayatımızı konumlandırmamız, planlamamız için yeter de artar bile.
Evet.
Peki başıboş yaratılmadıysak ne için yaratıldık? Onu da açıklıyor Rabbimiz. Biz insanları ve cinleri bize kulluk, ibadet etsinler, kulluk yapsınlar diye yarattık diyor. Tabii kulluk sadece ibadetle kaim değil. Kulluk sorumluluk açısından çok cepheli bir ifade. Öncelikle her şeyin başında Allah'a karşı sorumluyuz. Çünkü bizi O yarattı, O bizi yeryüzüne gönderdi, nimetlerle donattı ve bize bir yük yükledi. Yeryüzünde halife olma sorumluluğu. Yani Allah adına yeryüzünde muhatap olduğumuz bütün varlıkları, onları fıtratımıza uygun olarak değerlendirmek, nimetlerinden istifade edip Allah yolunda olabildiğince onun emir ve nehileri çerçevesinde kullanmak, hukukumuzu da buna göre geliştirmek, buna göre yapmak. Şu anda Bizim Allah'a karşı görevliliğim, sorumluluğumuz, onun kullarına karşı sorumluluğumuzun üst başlığı. Çevremize karşı sorumluluğumuz yine Rabbimize karşı sorumluluğumuzun bir tezahürü. Doğal olarak sorumlu olduğumuz şey. Kardeşlerimize, Müslüman kardeşlerimize karşı olan sorumluluğumuz aynı şekilde. Ailemize, çocuğumuza, hepimiz birbirimize, komşumuza olan sorumluluklarımız. Diyanet İşleri Başkanlığımız öyle bir tema seçmiş ki aslında bütün bir hayatımızı kuşatan bir kavram bu. Bu kavramın bize yüklediği yükü yerine getirebildiğimiz oranda hayatı güzelleştirir, fıtratımıza uygun yaşamış oluruz ve Rabbimizin hoşnutluğunu kazanırız. Ramazan-ı Şerif'te sorumlu olduğumuz şu anda mesela bu virüs dolayısıyla işlerini yapamayan, imkanları kısıtlanmış, varlıklı haldeyken yoksul hale düşmüş birçok insan var. Zaten ihtiyaç olan insanlar var. Onlara yardım etmek birinci derecede sorumluluğumuz, onları düşünmek birinci derecede sorumluluğumuz. Şu anda eğitim açısından baktığımızda okullara gidemiyoruz ama online olarak derslerimizi alıyoruz. Hocalarımız çaba sarf ediyor. Bize materyaller gönderip online olarak dersler veriyor.
Evet. Evet.
Biz de bu derslerimizi ciddiye alarak bu emeği, bu zamanı iyi değerlendirerek bu öğrenci olarak öğrenci sorumluluğumuzu yerine getirmeliyiz. Öğretmenlerimiz de öğretmenler olarak bu boşluğu bir kayıp olarak hayatımıza yazılmasın diye iyi değerlendirmek zorunda. Tabii ki bizim ürettiğimiz eserlerin de kendine ait bir sorumluluğu var. Verdiğimiz mesajların, icra ettiğimiz eserlerin insanlara ulvi ruhlarına hitap eden, duygularını, dimalarını açan, manevi yönden neşelerine ve konsantrasyonlarına artırıcı etki uyandıran bir yapıyla seslenmek. Yani bu eserleri böyle üretmek. Allah sevgisini, peygamber sevgisini, ilahi aşkı, muhabbeti, bu coşkuyu artırıcı, teşvik edici özellikte eserler ortaya koymak. Ve Kişiliğimizle, yaşayışımızla da bu söylediklerimize örneklik teşkil etmeye gayret etmek. Bu da ayrı bir sorumluluktur bizim açımızdan. Aslında herkes böyle. Siz radyo programcılığı yapıyorsunuz. Sizin sorumluluğunuzla, yaptığınız programlarla Ramazan-ı Şerif'in ruhunu, manevi atmosferini dinleyicilere taşıyabilmek, onları güzel sözlerle, güzel anlatımlarla bu Ramazan-ı Şerif'te bir anlamda eğitmeye çalışmaktır.
Eyvallah. Tabii elimizden geldiğince bunu yapmaya gayret gösteriyoruz. Belirtmiş olduğunuz gibi sorumluluk bilinci deyince biz de yayıncılık bazında dinleyicilerimizin hislerine tercüman olarak sizler gibi değerli üstadlarla buluşturmaya, eserleriyle kıymetli dinleyicilerimizin bu vakitlerinde onları hemhal etmeye özen gösteriyoruz, gayret gösteriyoruz. Ne mutlu bize ki böylesi bir duruma Rabbim bizleri nasip eylemiş, üzerimize bahşeylemiş. Tabii dinleyicilerimizin de bize bir Allah razı olsun demesi, gıyaben duada bulunması en büyük arzumuz. Sizlerde de olduğu gibi hocam, öyle değil mi?
Eyvallah. Tabii ki biz yaptığımız iş dolayısıyla popüler de bir iş olduğu için dinleyenlerimizden bu anlamda çok dönüşler alıyoruz. Bundan dolayı da Rabbimize hamd ediyoruz, şükrediyoruz.
Eyvallah. Dinleyicimiz diyor ki hocam az önce radyoyu açtım ve konuğun Mustafa Demirci olduğunu duyunca ayrı bir sevindim. Hatta ömrüm çıksa diye düşünürken çok güzel bir tevafuk oldu. Eseri de dinledim diyor. Yozgat'tan Fatma Nur hanımefendi teşekkür ediyoruz. Ve sizlere de dua ediyor hocam. Rabbim sizlerden ve hocamızdan razı olsun diyor. İşte bu güzel kelama nail olabilmek aslında bütün mesele.
Evet, bir mukabele. Allah razı olsun.
Amin hocam. Peki hocam şimdi diğer konuklarımıza da biz bunu programın sonuna doğru ilerlediğimiz vakitte yöneltiyoruz. Ramazan'a dair unutamadığınız bir anınız var mıdır? Bizimle paylaşır mısınız?
Evet, mutlaka herkesin Ramazan-ı Şerif önemli bir zaman dilimi, anısı vardır. Tabii anılar da genelde uğraştığımız işlere göre şekillenebiliyor.
Mutlaka, mutlaka.
Bir tane hatırladığım benim için yani güzel bir karşılaşma söz konusuydu. Ondan bahsetmek isterim.
Lütfen.
Tokat'ta bundan 6-7 yıl önce yanılmıyorsam bir Ramazan-ı Şerif konserleri sebebiyle birkaç gün bulundum.
Hı hı.
Ve otelde kaldığımız için de böyle gündüzleri vakit geçirmek için biraz şehri dolaşıyordum.
Bir gün otelden çıktım, caddede ilerlerken yanımdan birisi geçiyordu. Ben biraz ilerledim fakat o geriye döndü birbirimizi geçtiğimiz halde. Tekrar geri geldi ve bana siz hocam yanılıyor muyum, Mustafa Demirci misiniz falan dedi. Ben de evet dedim, buyurun dedim. Ne yapıyorsunuz burada falan diye sordu. Ben de işte konserlerimiz olduğundan bahsettim. Hocam dedi, sizi dedi ben çok dinliyorum. Benim sizin özellikle Vakti Seher isimli eserinizle ilgili bir hukukum var dedi. Nedir dedim. Ben dedi şu geçmiş zamanda böyle bir uzun bir süre namazı dedi böyle boşlamış gibi oldum. Biraz namazlara dikkat etmez olmuştum dedi.
Hı hı.
Sonra sizin Vakti Seher isminize denk geldim, eserinize denk geldim dedi ve onu dinledikten sonra inanın namaz vakitlerimi hiç geçirmiyorum. Tekrar o baştaki konsantrasyonuma döndüm elhamdülillah ve size dedi çok dua ediyorum dedi. Tabii bu beni çok mutlu etti. Yani Ramazan-ı Şerif'te bir kimse bundan daha güzeline duyabilir. Siz farkında olmadan yaptığınız bir eserde hiç bilmediğiniz bir yerde insanların ibadet hayatını etki ediyorsunuz, manevi dünyasını etki ediyorsunuz.
Kesinlikle.
Farkında olmadan onların ihmal ettiği bir şeyi yerine getirmesine vesile oluyorsunuz.
Evet.
Bunlar hani biz şöyle deriz ya, hâzâ min fazlı Rabbi, Rabbimizin fazlından olan güzel şeyler. Böyle hoş bir hatıram olmuştu o yıllar.
Hayra sebep oluyorsunuz hocam hepsinden ziyade. Rabbim ne mutlu kesinlikle.
Ne mutlu.
Rabbim daim eylesin inşallah. Peki hocam son olarak Diyanet Radyo dinleyicilerine, özellikle Ramazan akşamları dinleyicilerine söylemek istediğiniz kelamınız var mıdır?
Amin.
Neler tavsiye edersiniz, neler söylersiniz?
Evet, belki bu yaşadığımız günün dünyamızda, benim iç dünyamda oluşturduğu etkiyle de olabilir ama bu değişmez bir gerçek. Şunu söylemeliyim ki hep geçmişte söylerdik. Ramazan-ı Şerif'in önemini anlatırken deriz ki Ramazan-ı Şerif işte her sene geliyor ama her sene aynı kişiler o Ramazan ayını idrak edemeyebiliyor. Ya da bir kişi her sene idrak edemeyebiliyor derdik.
Evet.
Diyoruz da bunu. O kadar önemli bir ay ki 11 ayın sultanı.
Bu ayı gelecek seneye idrak edemeyebiliriz.
Hı hı.
İçimizden birisi, bilemiyoruz takdiri hüda. O halde şunu söylemek istiyorum. Bulunduğumuz anı olması gerektiği şekliyle en güzel biçimde değerlendirmek, kulluk açısından bizim kaybımızı da önleyecektir ve sonrası için bize getireceği güzelliklere en iyi hazırlık olacaktır. Lütfen vaktimizi o hükmü neyse o vaktin ona göre değerlendirmeye, ona göre yaşamaya çalışalım. Ertelemeyelim. Çünkü bir söz vardır, erteleyenler helak olmuştur.
Evet. Evet. Çok önemli hocam. Gerçekten altını çizerek söylemek gerekir. Teşekkür ediyoruz. Kıymetli düşünceleriniz, fikirleriniz için bizlerle paylaştınız. Hocam son olarak bizim sizden isteğimiz olabilir mi peki?
Buyurun.
Tabii dinleyicilerimiz de birazdan, daha doğrusu biraz önce yazmış oldukları mesajları tekrar birazdan göndermeye başlayacaklar. Çağatay abicim lütfen hocamız seslendirsin canlı canlı bir eser diye mesajlar geliyor hocam. Nasıl uygun görürseniz biz isteriz sizin o güzel sesinizden şöyle gönlümüz, kulaklarımız bir şenlensin isteriz hocam.
Eyvallah. Ben hangi eseri okuyayım bilmiyorum ama.
Hangisini isterseniz hocam, çok fazla eser istekleri var. Yani her birini tabii burada saymaya da vakit yetmez. Ama şöyle gönlünüzden geçen hangisi ise bu güzel akşama da tam böyle tevafuk olacak nitelikte. Her biri bizim için çok kıymetli çünkü.
Evet. Evet, şeyi en çok bizden 18.000 aleme eserini çok istiyorlar.
Hı hı.
Bildiğim kadarıyla.
Doğrudur.
Fatih Hocam da seslendirdi ya da Ben Senin Gülşeninde isimli eserimiz de var.
Aa, o da çok güzel hocam. Biz onu çok severiz. Yani hakikat biz Ben Senin Gülşen'in de eserini çok severiz hocam.
Efendim? O zaman ondan bir bölüm okuyayım. Fatih Hocam kadar iyi okuyamam ama.
Lütfen. <laughs> Estağfurullah. Selamlarımızı göndermiş olalım bu vesileyle kıymetli Fatih Hoca'ya da.
Evet, Fatih Hocam her hafta program yapıyor. Salı günleri yanılmıyorsam.
Salı akşamları, evet hocam doğrudur.
Allah razı olsun. Çok zevkle, keyifle dinliyoruz kendisini.
Eyvallah. Buyursunlar hocam.
Peki hocam, ben o zaman 18, Ben Senin Gülşen'inde'den bir bölüm okuyayım.
Buyurunuz hocam lütfen.
Ben senin gülşeninde bülbül zarım efendim. Ben senin gülşeninde bülbül zarım efendim.
Senin gönül ikliminde, senin gönül ikliminde, ah gülizarım efendim, bülbülizarım efendim, bülbülizarım efendim, ah gülizarım efendim, senin gönül ikliminde, senin gönül ikliminde, ah gülizarım efendim, bülbülizarım efendim.
Allah razı olsun hocam. Sesinize, yüreğinize, gönlünüze sağlık. Ne iyi ettiniz. Hakikaten
Çok teşekkür ederim. Ben de bu vesileyle Diyanet Radyo dinleyenlerimizin Ramazan-ı Şerif'ini tekrar tebrik ediyorum ve hepsine sevgilerimi, saygılarımı, muhabbetlerimi sunuyorum. Dua ediyorum, dua bekliyorum. Yayınlarınızda başarılar diliyorum. Başarılarınızın devamını niyaz ediyorum.
Allah razı olsun hocam. Gönüllerimizi ferahlattınız. Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek ve buluşmak duasıyla hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Sağ olunuz.
Hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun.
Siz de hocam. Efendim sanatçı, eğitimci Doktor Mustafa Demirci hocamızı, kıymetli büyüğümüzü konuk ettik. Birkaç eserimiz var şimdi. Onlarla hemen sizleri bir baş başa bırakacağız. Hemen sonrasında mesajlarınızla Ramazan Akşamları programımız devam edecek. Buyursunlar.